O gece birlikte olduğumuz arkadaşlar erkenden ayrıldılar. Yalnız İsmet Paşa Çankaya'da misafirdi. Onunla yalnız kaldıktan sonra bir kanun tasarısı müsveddesi hazırladık. Bu müsveddede yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, anayasanın devlet şeklini tespit eden maddelerini şu şekilde değiştirmiştim. Birinci maddenin sonuna Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir cümlesini ekledim. Üçüncü maddeyi şu yolda değiştirdim. Türkiye Devleti, Büyük Millet Meclisi tarafından idare olunur. Meclis, hükümetin ayrıldığı idare kollarını bakanlar vasıtasıyla yönetir. Bundan başka Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun temel maddelerinden olan sekizinci ve dokuzuncu maddelere de değiştirilerek ve açıklığa kavuşturularak şu maddeler yazıldı.
Madde. Türkiye Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu tarafından ve kendi üyeleri arasından bir seçim dönemi için seçilir. Cumhurbaşkanlığı görevi yeni Cumhurbaşkanının seçilmesine kadar devam eder. Görev süresi biten Cumhurbaşkanı yeniden seçilebilir. Madde. Türkiye Cumhurbaşkanı devletin başkanıdır. Bu sıfatla lüzum gördükçe meclise ve Bakanlar Kurulu'na başkanlık eder. Madde. Başbakan, Cumhurbaşkanı tarafından ve meclis üyeleri arasından seçilir. Diğer bakanlar, Başbakan tarafından ve yine meclis üyeleri arasından seçildikten sonra Cumhurbaşkanı tarafından hepsi birden meclisin onayına sunulur. Meclis toplantı halinde değilse onaylama meclisin toplantısına bırakılır.
Bu maddelere komisyonda ve mecliste din ve dille ilgili bildiğiniz bir madde de eklenmiştir.